Bir Demet Tecrübelerim kanalına hoş geldiniz. Evet, orkidelerimiz dinlenme zamanlarını bitirdi. Artık yavaş yavaş çiçeklenmeye döndü. Bakın, şuradan bir tane dalımız geliyor, yeni dalımız. Şöyle birkaç tane örnek göstereceğim size. Evet, şunu alalım. Evet, bakın şuradan bir dal geliyor. Şuradan bir dal geliyor. Evet, şu orkidemin bakın şuradan bir dal çıkıyor. Ve şuradan bir dal çıkıyor. Evet. Şu orkidem dalını büyütüyor. Mor bir çiçeği var. Bunun çiçeğini göstermek için sabırsızlanıyorum. Evet. Şu orkidem yine dal attı. Bakın. Şu orkidem de aynı şekilde dallandı. Yakında çiçeklenecek. Şu sarı orkidem. Bakın. Şu alttan bir tane dal çıkarttı. Şu arka taraftan bakın yeni dallar çıkarıyor. Aynı şekilde şuradan da bir dal çıkartacak. Evet, bugün sizlerle orkidelerde en önemli meselelerden bir tanesi sulama meselesini e, anlatacağız. Sulama e, nasıl olmalı? En ideal sulama nasıl olmalı? Nelere dikkat etmemiz lazım? Bunlarla alakalı konuşacağız. Öncelikle sulamaya geçmeden önce bir orkidenin susayıp susamadığını nasıl anlarız? Bunu ifade etmek istiyorum. Bir orkidenin susayıp susamadığını geçen haftalarda da bahsetmiştik. Köklerine bakaraktan anlarız. Bakın şurada bir orkide kökü gösteriyorum. Ee, dikkat ederseniz bu orkidenin kökü yemyeşil. Ee, daha şu anda hiç grileşmemiş. Bu orkide su, susamamıştır. Yani e, orkidenin susayıp susamadığını köklerini inceleyeceğiz. Köklerini inceleyeceğiz. Kökler eğer grileşmişse suya ihtiyacı olduğu an, anlıyoruz. Eğer bu şekilde yeşilken sularsak orkidelerin köklerine zarar veririz ve çürümeye doğru e, gider. Onun için e, eğer e, kökleri yeşilse sulamıyoruz. Bakın şöyle başka bir örnek göstereyim. Şu orkidemi bakın köklerine iyice grileşmiş, susamış. E, bu orkidemizi sulamamız gerekiyor. Şimdi e, orkide ideal nasıl sulanır e, ve sulamada yapılan hatalar nelerdir onları bahsedeceğim.
Ee, en büyük yapılan hatalardan bir tanesi dış saksı kullanımında yapılan hatalardır. Eğer dış saksı kullanıyorsanız orkidelerde ve üstten suluyorsanız mutlaka iki saat sonra en fazla altta biriken suyun boşaltılması gerekiyor. Üstten suluyorsanız ve dış saksı varsa en az iki saat sonra dış saksının içerisindeki su boşaltılması lazım. Bu orkide sulanmayı, susadığında sulanmayı sever ama suyun içerisinde yüzmeyi sevmez. Pekala, en ideal sulama nasıl? Şimdi birlikte e, görelim. Evet, şöyle bir kaba bakın dinlendirilmiş su koyuyoruz. Sonra orkidemizi alıyoruz. Bu kabın içerisine koyuyoruz. Bakın şu şekilde. Ve e, bu şekilde biraz bekletiyoruz. Şöyle on dakika bu suyun içerisinde kalması gerekiyor. E, köklerinden suyu iyice çekmesi gerekiyor. Bu sulamanın ne faydası var? Bu şekilde sulandığında köklerinin hepsi suyla buluşmuş oluyor ve e, su ihtiyacını e, alıyorlar. Bu işlemi yaptıktan sonra sudan çıkarıp içindeki bütün suyun süzülmesini e, süzülmesine izin vermek gerekiyor. Evet. Şimdi on dakika burada bu orkidemiz bekleyecek. on dakika sonraki gelişmeyi tekrar paylaşacağım. Evet, on dakikadan beri e, bu suyun içerisinde bekliyor. Şimdi bunları iki tane koymuştum. Şöyle önce şu taraftakini alalım. Bakın şöyle çıkartıyorum. Çıkartınca dikkat ederseniz altından su akıyor şöyle. Bu suyun e, süzülmesi lazım tamamen. Bunun için e, bu işlemi yaptıktan sonra şöyle bir yere bırakıp suyunun iyice akmasını sağlamamız lazım. Evet. Diğerini de çıkaralım. Şöyle bakın. Çıkarttım. Bakın suyu iyice süzüldü. Şöyle yan tarafa koyuyorum. Evet. Diğer orkidelerimi alıyorum. Şunu aldım. Koydum. Evet. Şu orkidemi aldım. Koydum. Bu, bu tip sulamalarda en çok dikkat edeceğimiz mesele yaprağının suyun içerisine batmaması gerekiyor. Bu önemli bir mesele. Evet. Yaprağı suyun içine batmayacak. Ee, ve bu şekilde suyun içerisinde bekleyecek. Bakın şöyle alttan akan sulara bakın. Evet, dış saksı kullanımında dış saksının altında sular bu şekilde biriktiği için kökleri çürümesine sebep oluyor. Bakın suladık. Köklerimiz yeşillendi.
Evet, yeşillendi. Burada da aynı şekilde köklerimiz, şöyle göstereyim. Gayet güzel yeşillendi. Evet. Ee, evet, suya batırma yöntemiyle suladığımızda e, en az bir on dakika bekleteceğiz. Ondan sonra da suyunun iyice süzülmesini e, sağlayacağız. Su süzüldükten sonra ondan sonra alt kabına alıp yerine koyacağız. Evet. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ee, bu sulamayla alakalı sormak istediğiniz sorular varsa yorumlara yazabilirsiniz. Oradan cevaplay- cevaplamaya çalışırım. Evet. Evet, sulamaları yaptıktan sonra bu şekilde şöyle engebeli bir yerde durdurup sularının iyice akmasını sağlayacağız. Ondan sonra yerlerine koyacağız. Abone değilseniz abone olur, like atar ve paylaşırsanız memnun olurum. Bir sonraki videomda buluş görüşmek üzere. Evet. İyi günler.